Sayın Vekilim, ilçemize hoş geldiniz öncelikle.
Evet, sağ olasın.
Ee, bugünkü bize siyaset dışında İskilip'le ilgili genel izlenimlerinizi anlatır mısınız?
Evet. Ee, Anadolu'muzun gerçekten çok güzel illeri, ilçeleri var. Ee, bugün Çorum ilimizin İskilip ilçesindeyiz. İskilip'i biz hep Atıf Hoca'dan doğru tanırız. Bugün e, İskilipli Mehmet Atıf Hoca'nın mezarına da gitmek nasip oldu. Dua etmek de nasip oldu. İskilip'i öteden beri merak ederdim. Ee, görmek isterdim. Ee, bir gezi vesilesiyle bugün İskilip'e gelmek nasip oldu. İskilip'te farklı bir ruh hissettim. Ee, böyle Amasya'dakini andırır benzeri dağlarıyla, e, yerleşim yeriyle e, farklı bir ruh hissettim. Ee, gerçekten güzel bir ilçe, bir Anadolu ilçesi. Ee, ağırlıklı sadece burada yaşayan insanların hani gelip geçeceği ya da duracağı bir ilçe. Hani bazen e, yolu dışarıda insan geçer ancak öyle geçebilir ya da buraları görmek isteyenler merak edip e, gelebilir. Ama e, bir geçmiş eli, bir geçmiş ruhu, e, bir tarihi ruh burada var. E, onu hissettim. E, camisiyle, konağıyla, sokağıyla, e, Arasla çarşısıyla, e, semercisiyle, e, marangozuyla, e, el sanatlarıyla burada e, bunları hissetmek mümkün. E, bugün İskilip gibi güzel bir ilçede olmaktan, e, buranın güzel insanlarını tanımak, tanımaktan, e, Anadolu kültürünün burada olduğunu hissetmekten, e, tarihiyle e, bugün burada e, bir İskilipli gibi e, buranın hemşerisi olarak buranın nefesini almaktan e, mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Güzel izlenimlerle e, ayrılacağım. Tekrar ne zaman geliriz bilemiyorum ama ilk fırsatta, ilk fırsatta inşallah e, İskilip'e yolumu düşürmek istiyorum.
Daha sık bekleriz vekilim.
İskilipli tüm hemşerilerime de özellikle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Güzel bir ilçeniz var, güzel bir ilçemiz var. E, kıymetini bilmek lazım. Yeşil bir ilçemiz var. Hakikaten bunu hissettim. E, güzel parkı var, e, güzel evleri var. E, yani daha ötesi ne olabilir? Daha ötesi bu olabilir. E, biraz tarihi evlere dokunmak lazım, onu görüyorum. E, buranın yaşam kültürünü e, yeni insanlara, yaşayan insanlara e, anlatmak lazım belki biraz daha. E, onu görüyorum çünkü Anadolu insanı, geçmişlerimiz, geçmişimiz e, böyle haremlik selamlık e, kültürüyle ya da e, evin misafir ruhuyla ya da evin yaşam tarzıyla oluşturdukları evlerde gerçekten bugüne örnek aslında ışık tutacak evler yapmışlar ve yaşamışlar. E, onu da gördüm. Bu açıdan İskilip önemli bir ilçemiz, e, güzel bir ilçemiz. Safranbolu'dan da, yani kendi ilçem olan Safranbolu'dan da burada izler görmek e, beni mutlu etti. Çünkü benzeri meslekler var, benzeri tarzda e, evler var, cumbalı evler var, e, evlerin sokak kültürü var, evlerin iç yaşamı var. Onları görmek beni gerçekten mutlu etti. E, kıymetini bilmek lazım. Ben tekrar İskilip'te e, hemşerilerime, e, İskilip'te yaşayan e, tüm vatandaşlarımıza sizler aracılığıyla sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.